Gözler, sözler. Bilir misiniz? Bazı gözler vardır. Çok konuşurlar. Öyle konuşurlar ki sizi sizden alırlar. Nefes aldırmazlar. Yolda yürütmezler. Akşam uyutmazlar. Gözler. Bazı gözler vardır. Derya kokarlar. Gökyüzü kokarlar. Sizi olduğunuz yerden alıp uzaklara götürürler. İşte o gözler. O gözler hayatı tanımlatır bazen insana. O gözler hayatı hatırlatır bazen insana. İşte o gözler bazen yürüdüğünüz yol, yediğiniz yemek, uyandığınız, iki kirpiğinizi açtığınız yol olurlar. İşte o gözlerin esareti sizin zincirlerinizdir. Kırılmayan zincirler aşkın esaretidir. Esaret içinde kalmış aşk, aşkların en güzelidir. Gözlerin gördüğü ancak dokunmaların olmadığı, buluşmaların olmadığı, temasın olmadığı, işte o aşk, aşkların en yücesi, aşkların en yüksek mertebesi. Her geçen gün yükseğe doğru tırmanan, her geçen gün kalp atışlarından daha hızlı atan o gözler, hayatı size bir çift söz ile özetler. Aşıksın ya da yaşıyorsun. İşte bu denklemdir aslında bu hayat. Aşık olmanın içerisindeki zorluklar, aşık olmamanın yürüdüğü, dümdüz yürüdüğü o yollar, hiçbir yere bakmazcasına, gözleri görmezcesine, kör kütük olurcasına sevdaya tutunmuş o aşk. O aşk sizi canlı tutar, o aşk sizi hayata bağlar.
Sevdanın ikilemi yoktur. Aşkın titremesi yoktur. Tektir, yektir, kör kütüktür aşk. Aşka bağlanmış damarlar kalbin içerisinden beyne nüfus eder. Aşk bir karmaşıklık senfonisi. Aşk bir paydaşlık. Aşk bir güzellik abidesi. Aşık olmadan geçilir mi bu güzel dünyadan? Aşk dediğin şey kalpte başlayan ve beyne nüfus eden, hayata tepeden tırnağa işleyen bir duygu. Bu güzelliklerin, bu mükemmelliklerin içerisinden geçmeden göçülür mü bu hayattan? Ne gerek var tek düze yaşamaya? Ne gerek var kurallara bağlı kalmaya? Sen de aşık olsana. Sen de kalbini hızlı hızlı çarptırsana. Sen de bu güzellikleri tatsana. Ey güzel, ey güzeller güzeli. Tattığın an, değdiğin an, dokunduğun an aşkın o marjinal noktası aşağı doğru inecek. Ama o gözler var ya, o gözler asla son bulmayacak, asla sona ermeyecek.